Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Abuzittin'in bakıcılığını yapacağım. Niye? Çünkü ev sahibi dedi ki ben evde olmayacağım. Saksının altında anahtar var dedi. Ben o yüzden Abuzi, Abuzittin'e bakacağım. Evet, bakalım. Ana, Abuzittin bu mu? Bu ne lan? Bir dakika. Bir şey diyeceğim. Abuzittin'in dedikleri bu mu? E bu bildiğin kele olan. Gel bakayım. Hayır, ben koca gözleri var bir de. Evet, sen şurada dur. <laughs> Lan bebeği aldığım gibi atıyorum ya. <laughs> Gitti. Sanki bebek gitti. Tamam tamam git. Tamam. <laughs> Şurada dur sen. <laughs> Şimdi ilkten biberon bulacağız. Biberon nerede olur? Mutfakta. Biberonun şeyde olmayacağı değil ya. Banyoda. Şunu da kapatayım. Ev sahibi görmesin. E, Türk faturası niye bu kadar çok geldi de. Evet. Al bakalım. Ay sen çok tatlı. Tat. Ee, e yeter. Ha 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 ha. Lan otur, her yere kokuttun. Gel buraya. Gel. Git lan. Hop. <laughs> Güzel attım. Gel gel. Ben ne yapacağımı biliyorum. Ben beş yıl anaokulunda çalıştım. Şöyle bez de alıyoruz. Nerede lan? Hayda, bez nereye kayboldu? Bez, bezcik. Burada ne işin var acaba? Allah Allah. Gel buraya zibidi. Keloğlan. Al şunu. Gel buraya. Bebeği yatır. Ama bebeği yatırmadan önce birazcık bebekle eğlensem mi? Hmm, eğlensem bir şey olmaz. Şimdi aa, buldum. <laughs> Aa, sen şurada dur. Bir dakika. <laughs> Bebeğe tam olacak bu. Neyse. Dur lan lan lan. Bebek gidiyor. Lan gitme. Ee, tamam hiçbir şey. Bu gördüklerini hemen hakkını unut. Tamam mı? Şimdi şu bebek de oraya atılır mı? Şöyle alalım. Bu ne? Şöyle açalım. Bebeği içine. Abuzittin. Yani oldu. La çalıştı lan. Lan, lan, lan bebek gidiyor. Bebek Mevlana oldu. Lan ne oluyor? Bir dakika, ölüyor mu lan? Keloğlan.
Hay ben senin. <laughs> Gel lan buraya. <laughs> Gözleri, gözü gitti. Açalım. Tamam. Aa, basket açacağım. Ve basket. <laughs> Lan kaldı. <laughs> Boncuk lan çık. <laughs> Çok, çok güldüm. Yandım lan. Neyse. İyi. Sen şöyle yat. Çok güzel yat. Şimdi şunu alıp masal okuyacağım. Prenses ve kedi. Acaba ne? Bakalım. Evet K. Evet Abuzittin. Böylece bitmiştir. Böylece bitti. Bakalım. Eşek sıpası uyuyordu. Kapıyı da kapatalım. Uyu lan zibidi. K. Abuzittin ya. Zıplayamıyordu. Şimdi konu değiştir, bir de yat. Aa, şimdi şöyle bir neyse. Telefon da güzelmiş ya. Uykum da geliyor. Uykum da geliyor ama neyse ya. Bu da güzelmiş. Telefon fiyatı bayağı uçtu. La tamam tamam. İki dakika, iki saniye gözümü kapatmaya gelmiyor ya. Niye alıyor? Gel buraya bir de. Ben seni nasıl eğlendireceğimi biliyorum. Tekrardan çamaşır makinesini açacağım. Yok bir defa farklı. Ee, nerede lan? Ee, ışınlandı. Bebek Süperman oldu. Sen burada ne yapıyorsun lan? Gel gel. Seni tekrar yatırmadan önce. Gel bakalım. Hop. Lan. Bak. Bırakabiliyor muyum? Aha. Şunu çek. <laughs> Lan gitti. Heh. Gel gel buraya gel. Tam seni yatırayım. Şuraya merdivenden alsam ne olur? Ha, düşmüyor. Lan bebeğe işkence ediyoruz ya. Neyse gel. Bir kere daha çamaşır makinesi atayım lan seni. Neyse. Uyu. Peluş peluş. Öyle olur mu lan? Bak bak. Ne? Heh. Allah senin. Lan seninkini koymuşlar. Şers onu atılır mı? Neyse. Az bir bulayım. Şurada olabilir mi? Cık, burada değil. Lan nerede bu?
P şey ne? Bu o neyse artık. Şunu evet. Telefon modu açık. Bu ne lan? Neyse ben şu sandığı açıp geleyim. Evet. Ah. He, sen bunu mu istiyordun? Allah Allah, eşek sıpası. Kapanma. İki saattir şey oluyor. Gıcık oldum ya. Şunun annesi babası, anası babası gelse de gitsem. Allah inşallah ses etmez. Ulan hayalimdeki telefonda <gasps> ee, buydu da. Alır mıyım almam mıyım bilmem ya. Çok pahalı çünkü. İnşallah rüyamda zamlar olmaz. Ee, ben geldim. Lan zibidi. Sen ne istiyordun lan? Gel lan buraya. Allah senin kafadan atacağım ha. Neyse. Huhu. Pat. Yere düştü. Öyle lan. Lan. Tamam tamam gel buraya. Şimdi annesine annesine söyle. Evet. Bir dakika. O ne lan? Neyse. Lan bir turşudan da bir şey. Lan. Açın lan kapıyı. Açsanıza lan. Ne oluyor lan? O seni kepçeyle döverim. Ne oldu? Anahtar falan yok mu ya? E kapalı kaldım. O neydi ya? Lan Kamuran. Abuzittin. Sen mi aldın lan? Da. Canımı aldın işedin. Yok ya, bu defa seni fırına atacağım. Geç şuraya. Onu da kapatıyorum. Lan pişiyor. Çocuk pişti. Çocuğu pişirdim. Neyse akşam yiyeceğim. Şöyle koyayım. Yiyeceğim birazdan. <laughs> Gel buraya.
Yat lan. Eşek sıpası yat şurada. İnşallah bez ışınlanmaz. Ne oluyor lan? Bez kaçıyor. Bak bez gel lan buraya. Oradan ne yapacaksın? Neredesin? Lan. Arkanda iz bırakıyor. Gel lan buraya. Ay gel gel yakaladım bu defa. Lan kaçmış. Açık mıydı lan bura? Bak gel buraya. Ne oluyor lan? Bebek bezi çıldırdı. Bebek bezi firarda. Gel lan buraya. Hayır durmadık. Bunlar ne lan? Neyse. Şöyle. Lan neredesin eşek sıpası? Tüm dertleri sen açtın başıma. Nasıl? Ben... Allah şunu. Allah Allah. Ne oluyor lan? Ee, bir garip oldum. Sen burada ne yapıyorsun? Ah, kilo almışsın herhalde. Seni şimdi bir tane odaya götüreceğim. Oha. Bu arada varlığın haberi var, var mıydı lan? Dur şimdi boya olacaksın. Yat lan şurada. Sen yine yat buraya. Bebek öldü. Neyse gel. O ne lan? Neyse. Git lan. Ben şöyle iki dakika uyutup geleyim. Ne oluyor yavrum? Ne oldu? Annem senin... Ay, senin perin mi yokmuş? Ee, eşek sıpası al lan şunu. Bak bak istemiyor. Allah bunu al. Eşek sıpası ya. Ve de bitti. Uyudu mu? Evet. Artık şu gün de bitsin. Valla bu niye açıldı hiç bilmiyorum. En son gene bir şeyler olacak kesin. İşte. Lan kapıda biri mi var? Aa! Ana istediğim şey geldi.
Sen neden çıktın lan? Oho, hepsi şey. Lan. İşte Çin Max. Lan kapıyı kapattım. Ama ben şu çakala bakacağım. Ne yapmış? Ne yaptın lan sen? Lan Kamran. Aç lan kapıyı eşek. Abuzittin aç. Neyse. Allah Allah. Neyse ya, ben videoyu bitireceğim. Şöyle. Evet. Bu ne lan? Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ben uyuyayım. Bay bay.